Arkadaşlar bugün sizlerle ne oynuyoruz? Tabii ki de yepyeni bir SchoolBoy Runaway. Abone olmayı unutmayın. Bakalım ne oluyor oyunda? Aa, şarkısı değişmiş. Bu arada arkadaşlar hemen ters modda oynayacağım. Bir de önceki videolarım kanalımda var. Hemen size de göstereyim. Bir kod yazıp
I wish I could play metal.
ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bir kodla örümcek geliyor. Çok iyi. O modda kanalımda. Eğer izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Kodlar videoda. Bugün abonelere yapıştırmayı unutmayalım diyorum ve videomuza başlıyorum. Evet. Geçsin abi bunlar, geç. Geç oğlum. Hadi. Buralardan geçiyoruz işte. Bu çocuk her şeyi sevmiyor biliyorsunuz.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Gidiyor abi gidiyor, hiçbir şey sevmiyor. Ailesini hiç sevmiyor. Ama ailesi de çok baskıcı arkadaşlar. Öyle bir ailesi var ya. Çok şey. Hemen o zaman işe koyulalım. İlk örümceğimizi şey yapalım.
Anyone from an ad or something?
Babanın şapkası gitmiş. Evet, bu açılsın. Açılana kadar biz de bazı işleri yapalım. Ne dersin? Babanın odasındaki bazı işleri yapmam lazım. Babanın ruhu doymuyor arkadaşlar. Neyse geçtik. Ee, odada neler var? Baba ne diyorsun ya?
Just score already!
Şu, şuradan bir e, şey alsam. Çiçek. Düşme lütfen. Beni delirtme. Oh, tamam arkadaşlar. Çiçek.
How much longer?
Şu şurada.
Damn.
Koy koy koy.
Is that noise coming from bedroom?
Yok baba bir şey.
I need to check.
I need to get back to my... I need to hide somewhere quickly.
Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey. Yok yok. Çok heyecan.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Ay çocuğum. Yok stop. Yok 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 bir şey.
Stop. Something's not right here.
Yok bir şey baba ya. Git. Tamam. Fine diyor, tamam. Okey.
Well, everything seems fine.
Çok. Ay.
Oh, looks like I made it.
Tamam çocuk, sen de bir şey yapma. Aman. Babanın evlilik fotoğrafları var. Başka ne yok? Odada hiçbir şey yok. Dur şunu ne, ne işe yarıyorsa neden olmamız açık. Geç şuradan. Mama ding ding.
Buradan çaktırmadan gidiyoruz. Bir de hemen odası. Baba. Ters mod olduğu için her şeyi unuttum ya. Apple varmış. Kesin şey vardır, el feneri. Açmadım mı ben az önce? Aç. Ben açıyorum. Baba ne haber? Sakallı bıyıklı. Yani açılmıştı. Bu şifre bir şey demiyor değil mi?
Where is the goalkeeper?
Andre Andre iki sıfır sıfır iki. Bunu yazıyoruz. Ha ben az önce ha, tamam yazmış.
The team is full of idiots.
Şimdi terminale giriyorsunuz. Aynen şu kodu yazın. Colot.
Right. Uh, I have to go water the plants.
Tamam. Spawn. Lütfen. Kabul et. Kabul et. Culot Spaman yaz. Culot
I would show them how it's done.
Spaman yaz oğlum hadi.
Oh, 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 something's pressing. I will go to the toilet.
Uy korktum.
Gotcha! Do twenty squats quick. One, two, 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 three, four, five, six, seven, eight, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Buraları hızlandırıyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Seventeen diyor. on sekiz, on dokuz, yirmi, evet geldi. Hadi yapıştır bir tane.
Watch yourself.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Behave well from now on.
Odamıza gittik artık. Reklamlar yeter artık ya. Vallahi arkadaşlar. Oyunu oyun oynarken beni en ama en rahatsız eden şey nedir biliyor musun? O rap reklam çıkmaz. Brawl Stars'ta hiç reklam çıkmaz. Evet arkadaşlar, bir gülme sesleri geliyor. Korktum korktum korktum. Geliyorlar. Şuraya Culot Spawn yazıyoruz. Bir tek terminale. Aynen şunu yazın. Çıkar kesin. Culot Spa herhalde one.
Well, where? Pass it!
Herhalde baş harfte bir şey var. Oldu. Oldu. Arkadaşlar kapat. Kapat kapat kapat. Sleep mode dedik.
Just kick the ball already!
Sesi duyuyor musunuz? Yok daha gelmedi. Benim özel buradaymış. Ama benim kafam karıştı. Anne gidiyor.
I'm coming.
Örümceği görüyor, saklanıyor, hadi bakalım.
Come on! Come on, come on, come on!
Korktu mu anne? Şuraya saklan. Anne korkmadı. Korktu mu? Sesi duyuyorsunuz bakın. Örümcek geliyor. Bakayım. Aa arkadaşlar. Lan ko- korkma. Arkadaşlar. Neyse. Var ya. Artık yakalanmıyor. Aa diyor. Kim aa diyor oğlum? Yani bütün işleri artık yapabiliyoruz. Anne baba hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Rahatsın. Buradan bir şeyler ara. Aa tahta var. Sen tahtada. Herhalde duymaz. Duymadı. Duymadın.
Come on, fast, fast!
Baba da başka alemde zaten.
Come on, come on!
Orada oğlum. Örümcek geliyor. Buradan camı aç. Açar mısın? Ha buradan aç. Aa örümcek. Örümcek geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yakalanmayacağım. Yakalanınca bütün eşyalarınız gidiyor o yüzden. Sadece gösterme amaçlı YouTube'da vardı. Böyle rahatça yakalayabiliyorsun.
I!
Evet. Burada ne var ne yok her şeyi alır. Ne var ne yok alır. Yok bir şey. Oğlum burada hiçbir şey yok ya. Neyse. En azından nerede ne var nerede yok. Ne yok bakalım böyle. Yani anne artık bizi hiç yakalamayacak.
Oops!
Herhalde bu kadar. Bir de inşallah torunları da vardır şeyde.
I should check.
Köpeğe bir vermem lazım. Bir şeyi almam lazım. Var ya neydi onun adı? Siz biliyorsunuz. Şey hmm, vardı ya su makinesi. Neydi o? Aa, örümcek.
Gördü mü? Görmedi görmedi. İşte bu. Aldım şunu artık. Şimdi gidiyorum. Vallahi da geldim. Vallahi da geldim. Vallahi da geldim arkadaşlar. Burada ne var? Herkes A diyor oğlum. Neyse. Yine şuraları bir araştıralım. Anne hala orada duruyor. Ee, şimdi şurayı kapat.
I need to create a smoke screen.
E, öylesine kapat. Şuradan gel. Gol oldu. Baba gol diye bağırıyor. Evet arkadaşlar. Aa, tornavida tornavida gel. Ver oraya, ver ver. Tornavida nice. İşimize yarar. Burada ne var? Burada da ilaç var. Şimdi şimdi ne yapıyoruz? Şuradan bir gidelim. Tornavidayla tuvalete şey yapmamız lazım. Tuvalet tuvalet aa go to tuvalet. Allah.
Something's pressing. I'll go to the toilet.
Tuvalete gideceğin zaman. Anne çekil. Çekil anne çekil. Çekilmen lazım. Görmez değil mi anne? Baba görmez. Lütfen. Oğlum lütfen. Görme. Anne tuvalete gidiyordun. Dur şimdi gelir. Çıkmayalım. Çıkmıyoruz arkadaşlar. Ee, çıkmıyoruz. Çıkmıyoruz arkadaşlar. Baga girdi ya. Ya arkadaşlar işte. Bu beni yakalayacak işte. Bu baga giriyor arkadaşlar. Vallahi da çekin. Ya bak ama.
You're going to gotcha! Come on!
Baka giriyor bu işte arkadaşlar.
Run three laps around the house!
Böyle herkes işi yapınca
Look at you!
beni yakalasın mı?
I hate running.
Yakala ne? Yakala. Bir saat bunu yapacağız mı ya?
Neyse arkadaşlar.
Come on, come on, faster!
Böyle işte arkadaşlar. Ben ilk size böyle tanıtmak istedim. Rose Spawn yazıp böyle görebiliyorsunuz. Böyle örümcekle karşı karşıya olabiliyorsunuz. Şuradan çıkabilir miyiz? A- arkadaşlar anne dönmüş. Ama biz... Ya tövbe tövbe buradan. Ne oluyor ya? Bize bir tane kaldı diyor.
Last lap.
Bu arada arkadaşlar. Anne.
You don't understand.
Anne bir daha sizi yakalayamıyor. Ama örümceğe yakalandıktan sonra ya, e, bütün eşyalarınız gidiyor, haberiniz olsun. Öyle bir şey yapabiliyorsunuz. Haberiniz ola. Yani söyleyeyim onu. Bitti değil mi? Bitti.
Good job!
Tamam.
Now go study quickly!
Hadi, hadi gidelim. Ne oluyor oğlum bu? Evet arkadaşlar. Böyleydi. Böyle de anlatabildim mi? İnşallah tuvalet yapmaz. Bakın arkadaşlar yapmıyor. Böyleydi. Böyle arkadaşlar. Şurayı da açabiliyor muyuz? Böyle bu açık kalsın. Anneciğim ben bir karpuz yiyeceğim. Lezzetli.
Just score already!
Ha kanallar anne.
Ah!
Anne ya sizin televizyon bozuk. Dedi. Ne yapacaktık biz? Tuvalete gidecektik. Bu da şimdi tuvalete gitmezse. Abi go to the tuvalet derse yandık.
How do you strike? What an idiot!
Açalım. Oha örümcek hala. Orada. Böyle arkadaşlar. Araba kilidi bulduk. Ses buradan geliyor.
I would show them how it's done!
Böyle işte arkadaşlar yani. Örümcek artık ye. Böyle.
Here we go again.
Tahta gördük. Buradan da görme. Tamam, görmedi, çok iyi. Böyle arkadaşlar, yani kısacası böyle yapabiliyoruz. Sonrasında kanalıma abone olmayı unutmayın. Çeşitli çeşitli videolarım var. Buradan bir kafasını kaldırsın. Hı. Arkadaşlar böyleydi. Şimdi örümceğe. Nerede örümcek? Örümcek. Kuçu kuçu kuçu. Örümcek geliyor. Örümcek. Örümcek. Örümcek gelmen lazım. Beni lanetli anneden, babadan kurtarman lazım. Neredesin oğlum? Nerede o? Ha, burada. Gel lan gel. Oğlum örümcek nasıl ya? Mahallelere dolaşıyor. Mumlink. Oh. Oh, gel. Oğlum lütfen gel. Gel hadi. Geliyor. Buradan da görmez. Geliyor mu? Orada geliyor. Ya oğlum gel ya. Arkadaşlar kanalımda bulabilirsiniz. Görüşürüz.